Şimdi birinci soruda diyor ki bakın 60 60 koyunca ve 105 105 koyunca tam şurada hizaya geliyormuş. Yani 60 ve 105'in ortak katını istiyor. 60 ve 105 nerede hizaya gelir? Bunu ekokla buluyoruz. 60 ve 105'in ekoku 420. Demek ki bu yükseklik 420 olabilir. A seçeneğindeki kutuyu onar onar koyunca 420'ye ulaşıyor ama şu yüzeyin üzerine şurayı yükseklik olarak kullanırsak 40'ar 40'ar koyunca 420 olmuyor, hizalanmıyor. B seçeneğinde 15 15 koyunca hizalanmıyor. C seçeneğinde 20'şer 20'şer, yani yükseklik burası olacak şekilde koyunca tam 420'ye geliyor. Şöyle 20 20 koyunca. Diğer yüzeyinin, yani şurayı yükseklik olarak kullanırsak 30 30 koyunca yine 420'de hizalanabiliyor. Çünkü 20 ve 30 420'nin katı. Şimdi 8. soruda da diyor ki bir noktadan başlıyorum diyor. Dikiş atmaya başlıyorum diyor. Dikişlerin biri 0,8 aralığıyla, diğeri de 2 üzeri eksi 1. Yani bu 1 bölü 2 demek. O da 0,5 demek. Yani dikişlerin biri 0,8, diğerleri 0,5 aralığıyla atılıyor. Nerede üst üste gelir bunlar? Bu ikisinin ekokunda üst üste gelir. Yani bir 0,88 gidiyor, bir 0,55 gidiyor. Nerede aynı hizaya gelir? İkisinin ekokunda. Ve ikisinin ekoku da 4. Yani 4 santimetrede bir hizaya geliyor bunlar. <clears throat> Şöyle de düşünebilirsiniz. 8 ile 5'in ekoku 40. O zaman 0,8 ile 0,5'in ekoku da 4'tür. 80 santimde 4'er santimlik olan yerlerde hizaya geliyorsa toplam 20 yerde hizaya gelir. Burada da 4'er santimde bir hizaya geliyorsa, üst üste geliyorsa 12 tane yerde üst üste gelir. 20 tane de üst tarafta üst üste gelir. 12 tane de şurada üst üste gelir. Toplam 20, 40, 52, 62, 64 yerde üst üste gelir.